İğrenç bir finalden çıktım. Normalde e, okullar, üniversiteler final haftası yapar ama bizimki final ayı yapmayı tercih etmiş. O yüzden e, hala devam ediyor finaller ve bugün de termodinamik finalim vardı. Çok sinirim bozuluyor. yirmi aldım. <laughs> Vizesinden yüz aldığım dersin finalinden yirmi aldım. Bakın. Bu ders alan iki section var. E, bizim section kalabalık olan, e, yani yüz elli kişi falan var grupta ve hepimiz birbirimize sorduk hani puanlarımız nasıl falan. Herkes ya sıfır diyor ya yirmi diyor. sıfır yirmi, sıfır yirmi, sıfır yirmi yani. Ama çok mutluyum. Geçti gitti diye gerçekten mutluyum. Çünkü artık hani kafayı yemek üzereydim. Finaller beni gerçekten... <sighs> Bir tane kaldı hala. Onu da bir hafta sonrasına koymuşlar. Med iki yüz altmış diye bir ders alıyorum. Onu da haftaya perşembe gireceğim. Artık bu final şeyini kapacağız inşallah. Ya karanlık bir dönem. Gerçekten depresif bir modumdayım. Ya, termodinamikten hiç hoşlanmıyorum. Görmek istemiyorum o virgülleri. Görmek istemiyorum o formülleri. Görmek istemiyorum o on satırlık termodinamik sorularını. Hani Türkçesini anlamazken İngilizce görüyorum. Orası da ayrı bir eziyet zaten. Neyse ya, daha da ne konuşacağım ya, kustum yeterince. Bu kadar iğrenç depresif bir konuşmadan sonra bütün enerjinizi büyük ihtimal sömürdüm. Özür dilerim o yüzden. <laughs> Babam büyük ihtimal içinden şey diyor. Manyak mı ne, odasında kendi kendine konuşuyor falan diyecek ama rahatlıyorum böyle. Bu arada o bardaklar çok tatlı değil mi? Bunlardan üç tane aldım. <laughs> Neden? Renk renk aldım. Çorba kasesi gibi. Çorba da içiyorum içinde. Kahve de içiyorum. İçecek için. Ama yani çorba falan da konur. Bayağı büyük. Madame Coco'dan falan almıştım. Neyse bunun linkini falan bırakmayacağım tabii ki. Ama sorarsanız isterseniz de bırakırım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Büyük ihtimal bugün daha böyle şeye geçer artık. Hani biraz yatış mod. Hiç yatmıyormuşum gibi. Sürekli uyuyup dizi izlemiyormuşum gibi tekrar bunları yapacağım. Yani sokağa çıkmayı çok özledim artık. Arkadaşlarımı çok özledim. Gidip bir kafe ortamında oturmayı özledim. Ya kafe olmasa da olur ya. Böyle oturakta falan yani <laughs> sandalyede, çimen bir yerde oturmak istiyorum. Hava da çok soğuk. Bunu denemedik mi sanki? Denedik. İçinizden diyorsunuz çık çimenlerde otur kahveni iç diyorsunuz. Bunu denedik ama uçuyor hava. Uçuyor yani. Onun da bir keyfi yok.
Ara sıra işte yapıyoruz ama herkes gibi yani çıkmamaya özen gösteriyorum. Normalde ben bu arada böyle konularda çok panik, hani oldum eyvah falan bir insan değilimdir ama korona gerçekten farklı bir dünya. Bir de çevremizdeki insanların da zarar gördüğünü duydukça vefat eden insanlar oldu çevremizde ve gerçekten bir dönem çok kapandık eve. Teknik e, aksaklıklar yaşadık. O yüzden e, tekrar geldim. Finallerim artık bitiyor yani artık rahatlıyorum. Zaten sömestr geldiğinde e, bir ay sürem olacak. Kafam da rahat olur. Artık yapmak istediğim şeyleri de daha rahat yaparım diye düşündüğüm için motive ediyorum kendimi. Çünkü başka türlü yaşanmıyor arkadaşlar. Bugün negatifim ya. Hayatımın en güzel anlarına tabii ki de video çekeyim. Ama arkadaşlar hayatın olumsuz yanları da var. Hayatın depresif yanları da var. Hayatta çok mutsuz hissettiğimiz, böyle içimize kapandığımız, hatta içimize kapanmaya bile isteğimizin olmadığı böyle çok illet bir dönem var ya. Ben galiba iki üç gün önceye kadar o dönemdeydim. Ben şeyim, pozitif olmayı seven bir insanım günlük hayatımda. Ama negatif olduğumda da yani illallah ya, öyle bir negatif oluyorum. Ya konu, benimle konuşan insan o an şey der, Allah'ım içi ölmüş bunun falan der. Öyle bir. Büyük ihtimal az önce çıktığım iğrenç sınavın da bunda etkisi var. Yani şu an bile atlatmış <laughs> olabilirim. Ya geçtiği için bile mutluyum. Ee, bu, bu vlogda da biraz negatif olalım ya. Hayatın gerçekleri, hepimizin dertleri var. Hepimiz sıkılıyoruz. Artık yani bu koronadan bıktım. Bu olumsuz olduğumuz dönemlerde de her şey üst üste gelir ya, öyle oluyor. Mesela kafamı dağıtmak için video çekmek istedim. Vlog çekmek istedim. Ya da yani bir şey, öylesine ya. İlla YouTube'a koymak için de değil. Kamerayı alıp çıktım. Yani bir şeyler çekmek istedim. Bakın. Bisikletle çıktım. Bisikletimin lastiği indi. Eve elimde bir elimde kamera, bir elimde bisiklet taşıdım. Merdiven falan çıktım o halim. Eve geldiğimde bel ağrısından ölüyordum. Sonra bir gün çıktım, fırtına gibi bir şey çıktı. İzmir'de de zaten İzmir'de yaşayanlar bilir. Bundan bir hafta önce miydi hatırlamıyorum bile zamanını. Baya böyle şimşekler, fırtınalar olan bir gece vardı. O güne denk geldi. Hava iğrenç. Yine böyle sürüne sürüne eve geldim. Dışarı çıktığıma lanet ettim yani. <laughs> Sonra evde video çekmek istedim. Evde de arkadaşlar kabul edelim. Evde iğrenciz yani. <laughs> Gerçekten. Evdeyken kimse aynaya bakmıyor. Kimse ay acaba güzel miyim? Ay şuram nasıl, buram nasıl, saçım nasıl, kıyafetim uyumlu mu diye bakmıyor. İğrenç haldeydim. Gerçekten kameraya baktığımda da utandım <laughs> dedim. Böyle mi video çekeceğim? Bunu mu atacaksın dedim yani. Bu halinle mi atacaksın? O yüzden de... Aa, bu arada saçlarımı kestirdim. Zaten eğer önceki vlog, yani önceki videoları izlediyseniz fark etmişsinizdir.
Saçlarımı kestirdim. Biraz dedim değişiklik olsun artık. Hayatımdaki bu büyük değişikliği saçımı kestirerek yaptım. Bilmiyorum, depresyon da olabilir. <laughs> Artık hangisiyse ben bilmiyorum. Neyse şaka maka bir yanda bunu böyle beğendim ama böyle. Ara boy normalde neyse, bu da bomboş bir bilgi. Ne yapacaksınız ki bununla, bunu da geçelim. Çok konuşuyorum. Çok konuştuğum için de bazen çok konuşmamın daha da uzadığını fark edip kendimi durdurma ihtiyacı hissediyorum. Ama arkadaşlar ben de böyleyim yani. Sizden bir şey rica edeceğim. Son finalim haftaya. Ama yani onu da hallederim diye düşünüyorum. O yüzden artık rahatım. Ee, bana mesela istediğiniz bir içerik varsa, bak bunu çek eğlenceli olur, işte bunu yap komik olur falan diye bir düşünceniz varsa ya da görmek istediğiniz herhangi bir video tipi varsa lütfen onları yazın yorumlara falan. Ya da beni tanıyan arkadaşlarım yani aklına gelirse bana mesaj atsınlar. Ben de böyle farklı şeyler çekmek istiyorum artık. Hani hiç olmazsa sömestrda böyle elimden geldiğince dışarı çıkayım ama korona önlemlerimi alarak hani ne bileyim bir şeyler yapayım ya. Çünkü evde gerçekten biraz daha durursam ben kafayı yiyeceğim. Ama gerçekten yiyeceğim. Ciddi anlamda sinirlerim bozuldu yani benim evde kalmaktan. <laughs> O kadar ciddi bir durum yok ortada. Hepimiz aynı durumdayız zaten. Hepimiz gençliğimizin bağrında evlerde sürünüyoruz. İçip dağıtmamız gereken yaşlarımıza dede özür dilerim. Ama yani bu dönemlerde gerçekten bunları yaşamak benim bütün sinirlerimi bozuyor. Gençliğimiz harap oldu. Ya üniversite hayali kuruyoruz arkadaş. İyice kabadayı gibi oldum ama. Ya şu çok sinir bozucu değil mi? Bize lisede dediler ki üniversiteyi bir kapak at işte, sonrası kolay, istiyorsan kal da bir şey olmaz. İyi bir yer kazan, istediğin bölümü oku, arkadaşlarınla gez, eğlen falan demediler mi bize? Dediler arkadaşlar. Hele ya bir şey söyleyeyim mi? Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bunu nasıl inanıyoruz ben anlamıyorum. Ya İzmir'de kal, sana araba alacağım. Kaldım. Nerede benim arabam? Nerede? Neyse bunlar boş muhabbet. Bunları anlatmayacağım da şeyi konuşuyoruz. Demediler mi bize işte üniversitede rahat edeceksiniz, oraya git buraya git, ufkunu genişlet falan. Ne oldu? Ne oldu? Hiç bak. Boş beyaz duvara bakıyorum aylardır. Herkes aynı durumda bir de. Bu arada parantez içinde şunu da söylemek istiyorum. Benimle aynı durumda olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Korona var diye öyle fink fink gezmiyorlar. Bu konuda herkes tedbirini alıyor. Bu konuda mutluluk duyarım. Ama bir de orada burada kayaklarda eğlenen arkadaşlarıma sesleniyorum. Size yazıklar olsun. Yazıklar olsun, her gün storylerde kayaklar, tatiller. Eğleniyorsunuz, geziyorsunuz. Peki biz? Bizler ne olacağız arkadaşlar? Hiç düşünen yok. Hiç benim arkadaşlarım koron...
Vallahi çok daraldım ya. Neyse. Neyse. Ama hele bir geçsin şu korona. Tamam, ona daha var arkadaşlar. Şimdi kendimizi de kandırmayalım. Ama hiç olmazsa şu yasaklar kalksın. Aşıdır maşıdır artık bir şeyler bulunsun. Artık bir hayat eski haline biraz dönmeye başlasın. Hiç olmazsa bir üniversiteler açılsın. Okumak istiyorum ya. Okumak istiyorum. Allah'ım okumak istiyorum. Lütfen. En böyle yüzünü görmek istemediğim sevimsiz şahısları bile görmek istiyorum şu an üniversite hayatımdaki. Ya çok da yok zaten bu arada <laughs> ama onları bile özledim. Derste boş yapan insanları bile özledim. İçimden ne boş adamsın dediğim insanları bile görmeyi, sinir olmayı özledim. Öyle bir dönem. Gerçekten inanılmaz. Öyle yani. Biraz sohbet edelim dedim ya. Biraz sohbet edelim değil mi? Bari biz sohbet edelim. Bari konuşalım yani. Bir enerjimizi yükseltelim. Sizden tek bir ricam var. Gerçekten bunu bütün kalbimle rica ediyorum. Tamam mı? Şimdi hani bu YouTube'da analitik kısmı var ya. Şunları görebiliyorum. Mesela videoyu beğeniyor ya da yorum atıyor ya da izliyor ama abone olmuyor. Ha, tabii isimleri görmüyorum ama hani yüzde olarak görüyorum ve arkadaşlar ya lütfen şimdi izliyorsunuz ya mesela, çok teşekkür ederim. Yani şu an bunu izliyor olmanız bile benim için çok hani mutluluk verici bir şey. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ama lütfen eğer izliyorsanız abone de olun ya. Hani izleyen insanın destek olması beni mutlu eder. O yüzden lütfen eğer videoyu izliyorsanız ve beğendiyseniz, umarım beğenmişsinizdir. Gerçi çok negatif bir video çekiyorum. Eğer siz de destek olmak isterseniz lütfen abone olun. Bir de o yanındaki çana da basarsanız bildirimler gelir. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim. Normalde eskiden böyle YouTube videolarını izlerken hep şey derdim içimden. Ya anladık, abone ol abone ol, ne boş yapıyorsun, iyi tam falan deyip abone olurdum. <laughs> Böyle çok şey yapardım ama videoyu çektikten sonraki süreç göründüğü gibi değil. Onun montajlaması zor iş arkadaşlar ya. Çok zaman alan bir şey. O yüzden insan emek verdiği bir şeyin de karşılığını almak istiyor. Yoksa hiç hoşuma gitmez bir şey yap yap demek ama. Ya bunu da bir açıklamak istedim çünkü o şey insanlardan olmak istemiyorum. Her iki dakikada bir reklam gibi böyle abone ol abone ol diyen insanlardan olmak istemem. O yüzden belirtmek istedim en başında. Evet. Böyle yani. Ruh halim böyle. Şu an bu vlog konusunu belirlemedim. Belki böyle sohbet tarzı bir şey olur. Belki birkaç gün daha çekerim. Hani o şekilde yaparım. Görüşmek üzere.